Türkoğlu Belediye Başkanı Mehmet Karaca'ya teşekkür ediyoruz. Şu anda Yeşilyöre köyündeyiz. Satışlarımız da iyi gidiyor. Şu anda güzel.
Evet, evet, evet. Yemekler abi. Bahçeden halka, bahçeden halka. Yesin vatandaş, yesin. Bu portakalı yiyen bebekler üç gün sonra emekler, on üç gün sonra işe başlar.
Bugün başlamış oluyoruz Yeşilyöre Pazarı'na. İnşallah devamlı böyle olmasını isteriz. Yerimiz uzak da olsa değer diyoruz. Her zaman her zaman taze malımız bulunur abi. Her zaman için buradayız. Bekleriz halkımızı.
Vallahi bu hizmeti getirdiğiniz için çok mutluyuz. İyi, e, araba parası gibi Türkoğlu'na gidiyorduk ama köyümüze geldi her şey. Artık her şeyi kendi imkanımızla buradan alır eve getirik. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
İnşallah daha da iyi olacak. Gereken neyse yapacağız inşallah. Sağ olun. Nasıl, memnun oldunuz mu?
Memnun olduk, teşekkür ederim.
Sağ olun. İnşallah.
Teşekkür ederim başkanım.
Sağ ol. Sağ ol. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Buraya pazara geldim. Ceylan yatırmaya geldim.
Öyle mi? Pazarı yakında buldum.
Vallahi iyi buldum.
İyi oldu değil mi?
Çok iyi oldu.
Ve aleykümselam. Merhaba yiğidim. Nasılsın? Olsun ya. Orçular da bizim. Değil mi? Herkes bizim. Abi merhaba. Nasılsın? Sağ olasın. Alemi merhaba.
Başkan hoş geldin.
Nasılsın?
Merhaba. İyi.
Orçanın gülü. Nasılsın? İyisin?
Bak hele bunu başkan yardımcısı da yaptıysa sen de teşekkür ederim.
He.
Toplumun buna ihtiyacı var arkadaş. Gözünü severim Sayın Başkan.
Başkan talimat verin.
He.
Onlar da faaliyete geçirin.
Yardımcı da eğer eli kolu çemrediyse teşekkür eder.
Yardımcılar da çemleyecek. Onlar da çem. Hepimiz çemleyeceğiz yani bunu.
Tabii.
Encümeni, başkan yardımcısı, başkanı, ekip halinde herkes mücadele edecek.
Aferin, aferin öyle olacak.
Peki, peki e, bu güzelliğe bir beste yaptın mı?
Ya beste şimdi kalabalık ya çok Yok, onun bestesi kendiliğinden gelir zaten.
Ya, bir, ya kalabalıkta zaten söyleyeceğim. Bir iki dörtlük söyle bakalım. Ha.
Üç dörtlük söyleyeyim.
Üç dörtlük söyle bakalım hadi.
Hangisine? Şu gazeteciye mi şuna mı?
Bunlara söyle, pazara söyle.
Kur'an gökten yere indiği zaman Besmele Şerif başa gelmedi mi? Adem'i balçıktan yaradan Allah havada Adem'e eş olmadı mı? Dikkat et zabıda Yunus ile Mecnun hakkı buldular. Hicaz'a gidenler onu gördüler. Hasan'la Hüseyin şehit oldular. Kerbela'dan kesik baş gelmedi mi? Şehit Burhanettin Mevla'ya ermiş, gelen aşıklar da Yunus'u sormuş. Hazreti Allah dört mevsim vermiş, bahardan önce de kış gelmedi mi? Saygılarımla.
Eyvallah. Sağ ol.
Şerefim var başkan.
Sağ ol Alem.
Ha.
Ben de derim ki sana Sayın Başkanım, şükür çıkmışsın köşküne, acı köylünün aşkına, böyle yerde yardım ederler düşküne, efendim düşün burada.
Hadi ha. Ha. Ha.
Aşık Alim özüm yanar, bir kuşta bir çalıya konar. Yeri gelirse sizlerden destek ve yardımım var. Efendim düşün burada. AK Parti öyle alıştırdı başkan bu.
Öyle. <laughs>
Hepsine siyasetçinin teşekkür ederim.
Arkadaşlar hayırlı işler. Bereketli olsun. Nasılsınız? Ablam kolay gelsin.
Sağ olun. Başkanım, burası döşenirse çok iyi olur. Araba da baktı buraya.
Burası evet. Bunda şeyimiz var. E, çamurdan dolayı tam oturmadı. Bir sonraki geldiğinizde inşallah burası çok iyi olacak. İnşallah. Evet, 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 şey yaparız. Güzel oldu değil mi? Sağ olasın. Ha.
Şuraya arkadaşın arabası çöktü.
Oraya, oraya yapılacak. Bak. Ha.
Sabahleyin var ya, on kişiyle zor çıkardık.
Ablam hayırlı günler, hayırlı olsun pazarınız. Nasılsınız, iyisin? Öyle mi? Ya sağ ol, Allah razı olsun. İyiyim çok şükür. Sizleri de gördük daha iyi oldu. Öyle mi? Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun ablam. Allah razı olsun. Sizler nasılsınız? Ha. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun teyzem. Sağ ol. İyiyim, hürmet ederim. Sen de iyisin.
Allah'a şükür.
Allah'ım iyilik.
Mehmet abi nerede oturuyor?
Öyle mi? Ne yapacaksın?
Ben seni görmeye çok arzu ediyordum.
Ha görüştük. Allah razı olsun. Sağ olasın. Rahatın iyi inşallah.
Allah'a şükür bir gün gelip geçiyor.
İyi. Sacı da pazardan aldın herhalde.
Evet, öyle
Oo, <laughs> iyi yapmışsın. Bak böyle işte kısmet olur inşallah yaptığın börekten olsa. Sağ olasın. Ya işte diyorum bazen dışarı çıkıyorum ya. İşte ondan. Oldu değil mi? Sağ olasın. Güzel mi oldu? Ya, ayağınıza geldi. İnşallah sizlere daha iyi, daha güzel hizmetler yapacağız inşallah. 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 Şimdi yakında çocuklarınızla buraya bir de etütme. Ablam hayırlı işler olsun. Nasılsınız? İyisiniz? Hayırlı olsun tezgahınız. Sağ olun. Nasıl gidiyor işler? Oluyor mu ufak tefek? Ablam kolay gelsin. Ne alıyorsunuz? Öyle mi? Çarşaf mı alıyor? Ne diyor? Ha, miderisi yastık. İyi. Hayır. Evet, e, burada Orçan bölgesi bilinen bölgemiz. Yer her ne kadar Yeşilyöre olsa da bölge olarak bölgemizi Orçan bölgesi olarak bilinen bir yer. Burası da Orçan bölgesinin merkezi. Yaklaşık yirmi beş otuz bin nüfusun bulunduğu bir bölge. Burada bir pazar yerinin olmaması bugüne kadar bizlerin Buranın e, pazar yerinin olmamasını gördüğümüzde buranın da burada da bir pazar yerinin olması gerektiğini düşünerek bugün bu bölgemize bir pazar yeri e, açmış bulunuyoruz. Daha önce yine Türkoğlu'nun dört beldesinden üç e, Şekeroba, Beyoğlu, Kılılı ve Yeşilyöre'ydi. Bu dört beldeden üçünde pazar yerinin bulunması ama Yeşilyöre'de bugüne kadar bir pazar yerinin bulunmaması bizlerin e, dikkatinden kaçmadı. Ve en yoğun nüfusun bulunduğu yerde burası. Çünkü Yeşilyöre dediğimiz zaman Yeşilyöre tam Orçan'ın e, odak noktası, tam kalbi. Bura tüm bölgeye hitap ettiği için biz de bu pazar yerine buradaki halkımızın rahat bir alışveriş yapması için, kendi evinde alışverişini yapması için buraya pazar yerini açmış bulunuyoruz. Bölge halkımıza hayırlı olsun diyoruz ve e, devamı da gelecek inşallah bölgemize hizmetlerimizin.
Efendim halk çok güzel karşıladı. E, neler söyledi size? E, nasıl teşekkür ettiler?
Evet, halk e, tabii ki burada böyle bir pazar yerinin kendi beldelerinde, mahallelerinde, kendi evlerinin yanında, indikleri zaman evinde indikleri zaman bir araç beklemeden direkt pazara geleceği bir yeri, bir yeri oldu. Bundan dolayı tüm halkımızın memnuniyetini gördük. Tabii ki halkımızın o memnuniyeti bizleri de duygulandırdı yani. Gerçekten halkımız da böyle bir şeye olduğuna çok memnun. Bizlere e, halkımız hayırlı olsun diyoruz. Biz de diyoruz ki bizim değil, sizlere hayırlı olsun diyoruz. Çünkü sizler burada yaşayan sizler, alışveriş yapan sizlersiniz. Ondan dolayı e, halkımız çok memnun.
Efendim ilk etapta bu kadar kalabalık olacağını bekliyor muydunuz başkanım? yirmi üç esnaf e, olduğu söyleniyor şu an.
Yani şu anda yirmi üç esnafımızla tezgahını açmış durumda. Yani ilk gün olmasına rağmen, ilk pazar olmasına rağmen bugün buradaki gerçekten bu kalabalık bizi de e, şaşırdı. Çünkü bu kadar kalabalık olacağını biz de tahmin etmiyorduk. Demek ki bu kalabalığı gördükten sonra bölgenin gerçek ihtiyacı olduğuna bir kez daha e, emin olduk.
Çok teşekkürler.
Başkanım, bu bölgede bir de düğün salonu var. E, gerçekten prestij projelerden birisi. O noktada neler söylersiniz?
Evet, yine aynı şekilde e, az önceki bahsettiğim gibi düğün salonumuzda yine yirmi beş otuz bin civarındaki nüfusun yaşadığı bir bölge.
Evet.
Yine o da Yeşilyöre'mizde ama e, sadece e, Yeşilyöre adını taşıyor ama Orçan'a hizmet edecek bir yer. Ondan dolayı düğün e, salonundan dolayı da bölge halkımızdan e, çok şekilde e, memnuniyetinin olduğunu görüyoruz.
Çok memnunlar. Çünkü bir düğün salonunun gerçekten bölge halkımız gariban zaten. Bir düğün yapacağı zaman düğün salonlarının çok pahalı olduğundan şikayetçilerdi.
Evet.
Biz e, bunu gördüğümüz için bölge, halkı, e, bölge halkımızın garibanlığını da göz önüne alarak bizim bu işe el atmamız gerektiğini düşündük. Ve e, yapmış olduğumuz bugünkü düğün salonu çok e, bölgede de yani ender salonlardan birisi. Halkımız da bundan dolayı çok memnun. Yine aynı şekilde Yeşilyöre deyince az önce bahsettiğim gibi Yeşilyöre Orçan'ın kalbi. Yani bölgenin kalbi, Orçan bölgesinin merkez odak noktası. Burada e, tüm köylülerin, mahalle, mahallelerin gerektiğinde sağlık ocağına geldiğinde, gerektiğinde Yeşilyöre'ye alışverişe geldiklerinde dolmuş beklerken veya e, sağlık ocağına gelip sıra beklerken oturacakları bir yerin olmadığını, özellikle ablalarımızın yani bir gidecekleri bir lavabonun olmaması bölgede ve namaz kılacakları zaman bir mescidinin olmaması, dinlenecekleri bir yerin olmamasını, bunları da gördüğümüzde yine aynı zamanda Yeşilyöre'mize bir de merkezi bir yere, bu e, tam insanların e, oturup dinlenmesi gereken işte dolmuş bekledikleri durak yerine bir de yine park yaptık.
Evet.
İnşallah bu parkın da yine e, Orçan Park olarak e, ismini vermeye düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü Orçan bölgesine hizmet edeceği için, tüm Orçan'a yine hizmet edeceği için, yani bizim Yeşilyöre'ye yapmış olduğumuz tüm hizmetler, yapılan hizmetlerin sadece Yeşilyöre değil, Orçan bölgesine hizmet eden bir anlayışla yapıyoruz.
Bölgeye.
Yine aynı zamanda yakında yine bir hayırsever iş adamlarımız derneği tarafından Yeşilyöre'mize yine etüt merkezi ve kütüphane yaklaşık yirmi milyon değerinde olan bir yatırımın e, en kısa zamanda bu ayın içinde temelini atacağız inşallah.
Evet.
Yerini tahsis ettik, etütünü yaptırdık. Biz belediye olarak üzerimize düşen görevleri yaptık ve teslim ettik. Yakında bu ayın içerisinde de o yirmi milyonluk yatırımın temelini de atılacak. Yine aynı yatırım bölgenin e, hizmetinde olacak. Çünkü bu bölgemiz genelde kırsal kırsalda kaldığı için çocuklarımızın aşağıya gidip bir e, ek ders alması, artı bir kütüphaneye gidip gelmesi sıkıntıydı. Çünkü mesafe uzak. Ama Yeşilyöre'de olduğu zaman Doluca'daki öğrencimiz dahi araca binmeden yayan dahi gelip gidebilir. Kırmakaya, Yolderesi, Avşarlı. Buradaki mesafelerin yakın olması Uzun Söğüt, Aydınkavak, Yenipınar, Yavuzlar, Önsen Hopuru, Hopurlu. Çünkü bunların tam ortasında Yeşilyöre. Çok rahat ulaşabilecekleri bir yer olduğu için bu yatırımı da Yeşilyöre'ye düşündük. Birinci, e, bu ayın içinde de inşallah temelini atacağız.
Onun da bölgemize şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bölgemizdeki çocuklarımız için, öğrencilerimizin geleceği için burası çok önemli bir e, yatırım, çok önemli bir merkez olacak inşallah.
Merkez olacak.